Son kesimler ütüye gitti efendim. Tamam, hemen gönderiyorum. Tamam, görüşürüz. Sema, hemen Elif'i de yanına. Aa, Elif bugün yok. Helal, gel kızım buraya, gel.
Geldim.
Hemen stilistlerin oraya gideceksiniz.
Tamam, tamam efendim.
Filiz Hanım bekliyor, çabuk.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Hani bana bir sürprizin vardı?
Gerçi bunun için daha romantik bir yerde olmalıydık ama... Ne yapalım, benim sevgilim burayı seviyor.
Bu ne?
Bil bakalım. Ne zamandır bunu sana almak istiyordum. Getir. Beğendin mi?
Hı hı.
Fazla mesailer ödenince ben de soluğu kuyumcuda aldım.
Çok güzel. Bayıldım. Eskiden vardı değil mi bunlardan? Nereden buldun? Harika.
E o da benim sırrım olsun. Asıl sen şimdi kiralayacağımız evi gör. Gidelim mi?
Gidelim. Burası mı?
Dur bakalım, bir içini görelim önce. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz şu kiralık ev için geldik.
He, anahtarı vereyim ben size. Siz bakın, ben ellerimi yıkayıp gelirim şimdi içeriden.
Tamam.
Doğramaları güzelce elden geçiririz. Elif. Doğramaları diyorum, elden geçiririz. Hı? Duvarları boyarız. Yeri halı kaplatırız. Hı? Gidelim mi?
Gidelim.
Siz evin bu haline bakmayın. Aslında iyidir. Eşim tamir edecekti ama bir türlü vakit bulamadı.
Zahmet verdik, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Elif. Umudunu kaybetme canımın içi. İnan bana sonunda istediğimiz gibi bir ev bulacağız. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.